Merhaba arkadaşlar, Evin'in mutfağına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle muhteşem bir pilav tarifi vereceğim. Malzemeleri açıklama kısmına ekledim. İlk aşamada doğradığımız biberleri arkalı önlü olacak şekilde kızartıyoruz. Biberleri sunum için ortadan ikiye ayrılmış şekilde doğramamız gerekiyor. Daha sonra yassı ve uzun şekilde doğranmış patlıcanları da kızartıyoruz. Sebze kızartma işlemi bittikten sonra tavada bulunan fazla yağı çıkarıp iki yemek kaşığı salça ekleyip kızartıyoruz. Üzerine önceden düdüklü tencerede pişirdiğimiz etleri ekliyoruz ve bir iki dakika kavuruyoruz. iki adet doğranmış domatesi ekliyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, üç çay kaşığı pul biber, iki çay kaşığı karabiber ekleyip karıştırıyoruz ve pişirmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra yuvarlak bir tencerenin içine önce patlıcanları aralarında boşluk bırakacak şekilde diziyoruz. Daha sonra biberleri de bir kırmızı, bir yeşil örüntü olacak şekilde diziyoruz. İlk püf noktamız burada. Sebzeleri dizerken aralarında boşluk kalmayacak şekilde dizmemiz gerekiyor. Yoksa pilav dışarı taşar ve servis tabağına alırken dağılır. Bu işlem bittikten sonra etli sosumuzu ortaya ekliyoruz. Üzerine önceden ılık ve tuzlu suda beklettiğim ve yıkadığım pirinçleri ekliyoruz. İkinci püf noktamız da burada. Pilavın tane tane olabilmesi için önceden tuzlu ve ılık suda en az yarım saat bekletmemiz gerekiyor. Üzerini düzelttikten sonra bir çay kaşığı tarçını serpiyoruz. Daha sonra sebzelerle pilavın üzerini kapatıyoruz.
Kalan sebzeleri de ekledikten sonra bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Pilavı ocağa ekliyoruz. üç su bardağı et ve üç su bardağı kaynar su ekliyoruz. Pilavın ve sebzelerin dağılmaması için üzerine düz bir tabak koyuyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Pilavımız pişti. Sunum tabağına alabilmek için tabağı tencerenin üzerine koyup dikkatli bir şekilde çeviriyoruz. Pilav hazır. Afiyet olsun.